aramayı bıraktın. Gelmez selamın. Bunca zaman geçti. Yoktur kelamı. Bilerken adındır başı duamı. Aramayı bıraktın. Gelmez selamı. Hangi pizanlısın? Ölçülmez yolun Ne kadar uzansam Tutulmaz kolun Hala meraktayım Benim mi solum Aramayı bıraktın Gelmez selamın Hangi dağ Söyle deleyim Hemen bir haber sal Uçup geleyim taşlı yollarına halı sereyim. Aramayı bıraktın, gelmez selamın. Hasrete dayanmaz, yanar yüreğim. Bedenim sızlar, çöker direğim. Sen yoksan cennete nasıl gireyim? Aramayı bıraktın gelmez selam. Aramayı bıraktı. Aramayı bıraktım. Gelmez selamı. Şiir Yıldırım doğmuş. Seslendiren Sernil. Escena.